Selamun aleyküm. Herkese iyi günler. Bildiğiniz gibi ülkemizin birçok özellikle küçük ilçeleri sanayi anlamında büyük şehirlere göre oldukça geride. Bu açığı kapatabilmek için özellikle kaymakamlıklar ve belediyeler işbirliği ile vatandaşlarımızı da organize ederekten bu bölgelerde kendi çapında küçük, orta ölçekli sanayi şirketlerinin kurulabilmesi için bir geliştirme fonu oluşturulabilir. Mesela o ilçenin çevresindeki yetişen tarım ürünlerine göre bir orta ve küçük ölçekli bir sanayi oluşturulabilir veya o bölgede çıkartılan maden var ise bunun üzerine araştırmalar yapılaraktan bu dediğim şekilde sanayi oluşturulabilir. Tabii ki bu konuda öncelikli görev kaymakamlıklara düşüp belediyeyi ve vatandaşlarımızı organize edip devletimiz sanayi anlamında, teknoloji anlamında birçok teşvik de vermekte. Bunları da organize etmesi gereken kurum da tabii ki kaymakamlık olacaktır. Bu şekilde hem küçük yerlerin gelişmesi sağlanır, hem orada iş imkanları sağlanır, hem de kişilerin ellerindeki ne yapacaklarını bilemedikleri para yönlendirilmiş olur. Tabii ki diyeceksiniz hani insanların elinde zaten çok para var mı ki diyeceksiniz. Söylediğim gibi birinci öncelik burada kaymakamlığa düşmekte. Sonra da belediyeye. Ve bu şekilde devlet teşvikleriyle vatandaşın koyacağı 1 lira bu şekilde 5-6 lira kıymetine çok kolaylıkla yükselebilir. Söylediğim gibi hem bu şekilde küçük geri kalmış yerler daha ileriye götürülebilir, hem de o çevredeki göç engellenerek bu bölgedeki yaşayan kişilerin kendi topraklarında iş imkanı sağlanabilir. Eğer bu fikri beğendiyseniz paylaşın. Herkese sağlıklı günler.